Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bu videomuzda PES 2013 demo süre yamasını göstereceğim. Linki ben açıklama kısmında vereceğim. Buradan download deyince inecek. Zaten çok küçük. Ondan sonra karşıdan yüklemelere gelir. Buradan budur zaten. Basıyoruz. Çalıştır.
Vay canına, ne taşlardı.
Şimdi buradan menü. Ondan sonra bunu seçiyorsunuz.
Evet, dışarı çıkıp oyun oynama zamanı.
Ondan sonra bunu
Ayı ailesi oynayalım.
tik vardır burada. Bu böyle olsun. Bunlara, buradakilerde de tik vardır. Bunları elemeyin. Buna basın. Ondan sonra save as dedikten sonra buna basın. Ondan sonra olur. Eğer olmazsa yorum atabilirsiniz.
Xavier farklı oyunlar oynamak istiyor.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.